Ve Mehmet piste çıkıyor. Çok iyi.
Çok pis gazla gitti yalnız abi.
Vallahi inşallah düşmez. Birazcık korkuyorum ama
Şimdi arka lastik de bitik anlas.
bitik mi?
İyi tutuyor anlas.
Oo.
Bitik olması biraz sıkıntı yapabilir. İzleyeceğiz.
Hakikaten merak ediyorum ben de Mehmet ne yapacak. Bu pistte de ilk defa çıkıyor bu şekilde süpermotoyla. Evet, Bahattin'le birlikteyiz. Bu arada Bahattin, öncelikle geçmiş olsun. Kötü bir kazayı ucuz atlattık diyebilir miyiz?
Öyle oldu abi. Aslında motoru bıraksaydım yürüyerek kalkabilirdim. Devam edebilirdim diye düşünüyorum. Ama motoru bıraktığımı zannetmeme rağmen daha sonra hastanede videoyu izlerken motoru bırakmamışım. Motorla beraber sürüklenirken sıkıntı yok ama orada kamera açısının görmediği toz bulutunun oluştuğu zaman motorla yerin arasında sandviç oldum. Motor dövdü biraz beni. Daha önce bu kadar yani vücudun her yerinde bir hasar almamıştım. Hep bir yere odaklıydı. Bu sefer her yerinde ufak tefek şeyler vardı. Tırnağıma kadar morarmıştı.
Evet.
Sağ, sol, her yerde. Ama ciddi olan o zaman ilk düşüşte beyin sarsıntısıyla böyle bir göz kararması vardı. Sağ gözüm kararmıştı. Ondan korktuk biraz.
Evet.
Şu an ciddi bir şey yok. Sonuçları aldık. Her şey tertemiz elhamdülillah. Sağ dizimde sadece bir şişiklik var. Bugün de motora bindim. Bayağı bir zorladı ama sonunda artık hissetmemeye başlamıştım. Durunca yine hissediyorum. Şimdi yine buradan doktor bizim Mehmet abi var.
Evet. Şu anda pistte.
Mehmet Kama, Merlife. Onun yanına gideceğim.
Ha, pardon, diğer Mehmet. Pardon.
Diğer Mehmet abi.
Evet, evet.
Onun yanına gideceğim. Onun yanında bir dizime bakacağız. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Dediğim gibi dizimi dinlendireceğim. Ödem var diye düşünüyorum. Ciddi bir şey yoktur diye düşünüyorum. O şekilde iyiyiz.
İnşallah, İnşallah sıradaki yarışta o zaman seni sapasağlam tekrar pistte görürüz. KNN54 ile ilgili büyük bir haber var. Bugün burada bulunmamızın asıl sebebi de o. Yeni bir genç yarışçı ekibe dahil oldu. Berkay Sarıay. Ne diyeceksin onunla ilgili?
Berkay'ı uzun süredir açıkça söylediğim, ben ilk burada 2020 zamanları, o zamanları bisikletle gelip gidiyorum piste. Pistte çalışmıştım. Çim biçmiştim galiba yanlış hatırlamıyorsam. Akşam pistten çıkarken Berkay'ın babası geldi Berkay'la beraber. Daha sonrasında ilk orada görüştük onlarla, yani 4 senelik bir mevzu aslında. Orada babası sordu nasıl yapabiliriz edebiliriz diye. O zaman ben bizim Rodi'yi örnek göstermiştim. Okları ona çevirmiştim.
Evet.
O zamandan beri Rodi'nin yanında. Rodi çok şey öğretti Berkay'a.
Uşak'ta çok çalıştılar.
Uşak'ta. Rodi orada pistinde Berkay'la çok çalıştı. Berkay çok şeyler öğretti.
Evet.
Mümtaz abi. Daha sonrasında Berkay şu anda Kenan abinin, Toprak abinin izledikten sonra Kenan abiyle Toprak abi onlara biz de antrenman yapabilecek seviyede olduğunu düşündü. Biz de öyle düşünüyoruz tabii ki. Çünkü Uşak'ta Bundan önceki gidişimizde ben bir Berkay'la antrenman yapmıştım. Ve gerçekten beni zorlamıştı, terletmişti.
Şimdi hemen ben düzelteyim. İzleyenler yanlış anlamasın. Seni zorlamıştı derken o farklı bir motosiklet kullanıyordu. O videolarda zaten bizde var. Onu da belirtelim.
Tabii ki farklı bir motosiklet kullanıyordu.
Ama iyi gidiyor.
Ama iyi gidiyor. Hani çocukta yetenek olmasa, ışık olmasa zaten Kenan abi onu hani ekibe dahil etmez.
Ekibe dahil etmezdi yani. Görmezdi.
Şu anda baktığımız zaman 6 yıldır 5 kişiyiz. 5-6 yıldır. 6. kişi olarak eklendik.
Evet.
Sayıyı yanlış biliyor olabilirim.
6.
Yani yıllar sonra bir kişi daha eklendik. Çok güzel. Burada daha kalabalık olmak daha güzel bir duygu. Orada az önce antrenman esnasında ağacın orada otururken baktım etrafa. Daha kalabalığız, daha güzel.
Evet.
Daha çok hoşuma gitti. Zamanında Kenan abim beni nasıl eğittiyse, Toprak abim şu an beni nasıl geliştiriyorsa, inşallah biz de Berkay için şahsen ben elimden geleni yapacağım.
Vallahi bu söylediklerin gerçekten çok önemli şeyler. Son bir sorum var sana. Geriye 5 yarış kaldı Dünya Superbike Şampiyonası'nda. O 5 yarışla ilgili hedeflerin neler şu anda?
Şu anda <laughs> bir takım sıkıntılar yaşıyoruz takımla. Onların hataları oldu, benim hatalarım oldu. Şu anda da en sonki yarışta bildiğiniz üzere yine motor virajının içinde stop ediyor, kaza yapıyor.
Evet.
İnşallah bu gidişatı artık durdurmak nasip olur da daha güzel, daha iyi şeyler yapmak nasip olur. Yani bekleyip göreceğiz diyelim. Ben antrenmanlarıma devam ediyorum her zamanki gibi, her zaman söylüyorum.
Çok çalışıyorsun. Buna biz şahidiz ve hızlısın da. İyisin.
Bekleyip göreceğiz, nasip.
Maşallah da diyelim.
Bir yerden kapı açılacaktır. Ne zaman benim 2019'da kariyerim bitti. Daha sonrasında 2020'de bir yerden bir Rabbim kapı açtıysa yine aynı şekilde kapı açacaktır. O yüzden ben çalışmaya devam ediyorum.
İnşallah. İnşallah en hayırlısı olur. Çok teşekkür ediyoruz Bahattin sana.
Ben teşekkür ederim abi.
Önümüzdeki yarışta inşallah tekrar Magny-Cours'ta görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bahattin atak yaptı. Bahattin acayip bir atakla kendini Kenan Sofuoğlu'nun önüne atmayı başardı hemen önümüzdeki virajda. Biz de onu yakaladık. Umarım keyif almışsınızdır. Bahattin Sofuoğlu gerçekten çok hızlı.
Şampiyonada şansı yaver gitmiyor bir süredir. Ancak gerçekten yetenekli pilotlarımızdan şu an liderliği aldı Toprak'tan. Toprak tekrar içeriye atak yaptı. Bahattin'in önüne geçti. Hemen arkasında Kenan Sofuoğlu var. Ben de heyecandan ara sıra sesimi yükseltiyorum. Kusura bakmayın. Bu antrenmanlar öyle bildiğiniz antrenmanlardan değil arkadaşlar. Sıra hep değişiyor. Bakın. Bahattin, Toprak, Kenan. Şu anda Bahattin, Toprak, Kenan sıralaması var. Yine değişecek mi? Evet, yine değişti. Bu defa Toprak, Bahattin, Kenan sıralaması var önde. Hemen arkadan Can Öncü şu anda Kenan Sofuoğlu'nu geçiyor. Viraj öncesinde geride bırakmayı başardı. Can şu anda 3. sıraya yükseldi. Toprak, Bahattin, Can, Kenan Asrın ve Berkay sıralaması var. Dronları görüyorsunuz. Üstlerinde vızır vızır geziyorlar. Oradan da müthiş görüntüler çıkacak. Onları da sizlerle paylaşacağız. Bu olduğum virajı seviyorum. Burada geçişler oluyor. O yüzden diğer tarafa şimdilik geçmeyeceğim. Evet, Toprak biraz mesafeyi açtı görüldüğü gibi. Ama burada